Kıymetli hemşerilerim, bugün 23 Nisan. Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara, gençlere armağan ettiği bu bayram, dünyada çocuklara armağan edilmiş tek bayram. O yüzden bugün 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınızı kutluyorum. Ulusumuzu ileriye götürecek, geleceğimizin teminatı çocuklarımızın bilimin ışığında tarih bilinciyle yetişip vatana, millete faydalı birer birey olabilmeleri için gece gündüz tüm gücümüzle çalışmaya, üretmeye devam ediyoruz, edeceğiz de. Bu vesileyle tekrar Mustafa Kemal Atatürk'ün çocuklara armağan ettiği 23 Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramımızı kutluyorum. Hepinize en derin saygı, sevgi ve muhabbetler sunuyorum. Allah'a emanet olun.
Türkiye Cumhuriyeti Hendek Belediye Başkanı Turgut Babaoğlu.